Şirketlerin karşı karşıya olduğu birçok risk vardır. Eğer bu risklerin yönetilmesine yeteri kadar dikkat gösterilmezse şirketler uzun süre faaliyetlerini sürdürmek konusunda zorlanırlar. Risk yönetiminin kıymeti özellikle kriz zamanlarında anlaşılır. Şu anda içinde bulunduğumuz gibi. Bizim gibi ülkelerde risk yönetimi tarafında yeteri kadar başarılı olmadığımız için kriz yönetimini başarılı bir şekilde yönetmek durumunda kalıyoruz. Halbuki krize kadar gelen dönemde risklerimizi doğru yönetsek krizde bu kadar zorlanmak durumunda kalmayabiliriz, şirketler olarak söylüyorum. Risk çeşitleri çok fazla. Stratejik yanlış karar alma, yanlış yatırım yapma, ortakların lüks düşkünlüğü, bunlar hep şirketi faaliyetlerini sürdürmeleri konusunda zor durumda bırakacak riskler. Ama biz daha çok bu tarz risklerden ziyade finansal risklere odaklanacağız. Finansal risklerde de temelde 5 tane ana riskten bahsedeceğim. Bunlardan ilkiyle hemen başlayalım. Alacak riski. Ne demek alacak riski? Şirketler mallarını satarlar fakat ödemelerini mallarını sattıkları anda almayabilirler. Genelde de böyle olmaz. Ne olur? İlerleyen bir vadede şirket alacağını tahsil edecektir. Fakat bu alacağın tahsil edilememesine ilişkin ihtimal işte bir şirketin alacak riskini bize gösterir. Dolayısıyla siz malınızı satsanız da mal satışından kaynaklanan gelir tablosuna bir giriş olsa da şirket karlı gözüküyor olsa da alacağınızı tahsil edemedikten sonra şirketin batması kaçınılmaz olacaktır. Peki alacak riskini nasıl yönetebiliriz? Bunun birkaç tane yöntemi var. Birincisi, kime veresiye mal verdiğinizi ya da kime vadeli mal sattığınızı iyi bilmeniz lazım. Birincisi istihbarat. Yani karşıdaki mal sattığınız firmayı iyi tanımanız lazım. Bir. İkincisi, alacakların tahsilatının gerçekleşmemesi ihtimaline karşılık risk yönetim araçları var. Nedir? İşte factoring firmalarından alacağınızı sigortalayabilirsiniz ya da Exim Bank'a gidip alacağınızı sigortalamanız mümkün. Bu tarz araçları mutlaka bankanız üzerinden öğrenmeniz gerekir. Bir üçüncü yöntemse alacak riskiyle ilgili finansın temelindeki ana prensibi uygulamak olacaktır. Bu da riskin çeşitlendirilmesi. Yani nedir riskin çeşitlendirilmesi? Eğer sizin alacağınız sadece bir tane firmadansa ve o firma batarsa, size alacağınızı ödemezse o zaman siz de batmak durumunda kalırsınız. Ama çok fazla firmaya mal verirsiniz ve alacaklarınız başka başka firmalardansa aralardan bir iki tanesi batsa bile siz diğer firmalardan alacaklarınızı tahsil edeceğiniz için sizin finansal olarak zor durumda kalma ihtimaliniz daha düşük olacaktır. Yani riskin çeşitlendirilmesi. Bu risk çeşitlendirmesinin bir ileri aşamasıysa normal iç piyasaya satış yapmak yerine aynı zamanda dış piyasaya da satış yapmak. Yani ihracat imkanlarınızı genişletmek. Neden? Çünkü eğer yerel bir kriz olduğunda, diyelim ki Türkiye'ye ilişkin bir kriz var ve siz Türkiye'deki şirketlerden alacaklarınızı tahsil edemiyorsunuz. Ama böyle bir kriz döneminde eğer yurt dışındaki mal verdiğiniz şirketler İyi durumdaysa, onlar krizden etkilenmediyse dolayısıyla siz oraya hala mal vermeye ve alacaklarınızı tahsil etmeye devam edeceksiniz. Dolayısıyla bu ihracat risk çeşitlendirmesi anlamında çok önemli. İhracatın böyle dönemlerde bir diğer önemi de şudur. Eğer Türkiye bir krizin içine girerse TL değer kaybeder. Dolayısıyla TL'nin değer kaybettiği yerlerde, yani doların yükseldiği yerlerde ihracat yapma ihtimalimiz daha çok olur. Çünkü ihracatımız ucuzlayacak ve daha fazla talep olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde de kendi içinde otomatik bir denge mekanizmasıyla riskinizi yönetmeniz mümkün. İkinci önemli finansal riskimiz kur riskidir. Türkiye'de özellikle 2 yılda bir, yılda bir kur şokuna maruz kaldığımız için, yani TL bir anda çok ciddi değer kaybettiği için, dolar üzerinden gidelim. Dolar ciddi anlamda yükseldiği için sürekli şirketler kur riskinin realize olmasıyla karşı karşıya kalıyorlar. Ne demek kur riski? Eğer siz bir şirket olarak alacaklarınız ya da varlıklarınız TL cinsinden fakat yükümlülükleriniz ya da borçlarınız yabancı para cinsindense, diyelim ki bugün 1 dolar 7 lira olsun. Eğer 7000 liralık varlığınız varsa fakat 1000 dolarlık borcunuz varsa, yarın öbür gün kur 7,5'a çıktığında sizin varlığınız hala 7000 lira olacak. Fakat kur 7,5 olduğu için sizin yükümlülüğünüzün TL karşılığı artık 7500 lira olacak. Dolayısıyla oradaki 500 lira sizin durduk yerde zararınız olacak. Onun için kur riskinin yönetilmesi çok önemli. Peki kur riski neden kaynaklanıyor? Birincisi, eğer TL iş yapıyorsanız ve yabancı para kredi çektiyseniz kur riskine maruz kalıyorsunuz demektir. Ki bu Türkiye'de önemli ölçüde engellendi. Diğer önemli bir kur riskine maruz kalma ihtimaliniz de vadeli ithalat yaptığınızda gerçekleşir. Bugün mal aldınız, 100 bin dolarlık bir mal aldınız, 3 ay sonra ödemeyi yapacaksınız. Fakat kur o 3 ay içerisinde 7,5-8 lira olursa sizin malınızın maliyeti bugünkü kurdan değil, o dönem ödeyeceğiniz dönemki kur üzerinden gerçekleşecektir. Dolayısıyla ciddi bir maliyet artışı yaşayacaksınız. Onun için bu riskin yönetilmesi çok önemli Türkiye'de. Bunun için de nasıl araçlar var? Bir tanesi, eğer bugün paranız varsa ödemeniz kadar doları bugün alıp kenara koyup vade geldiğinde o dolarlarla direkt olarak ödemeyi yapabilirsiniz. TL dolar kurunun ne olduğunun sizin için bir önemi olmaz. İkincisi, bugün Türk lirası kredi çekebilirsiniz. Çektiğiniz krediyi bugün dolara dönebilirsiniz. Dolar hesabınızda bekler. Vade geldiğinde bu dolarla ithalat ödemenizi yapabilirsiniz. Burada maliyetiniz ne olacak? Bugün çektiğiniz krediyle vadesi arasındaki bu TL krediye işlemiş faiz sizin maliyetiniz olacak. Üçüncüsü de opsiyon, forward gibi türev ürünleri yine risk yönetimi için kullanabilirsiniz. Üçüncü önemli riskimiz vade uyumsuzluğu ya da likidite riski diyelim buna. Eğer sizin alacaklarınız Uzun vadeli, borçlarınız kısa vadeli ise bilançonuzda bir vade uyumsuzluğu söz konusudur. Yani eğer borcunuz bir ay sonra tahsil edilmesi gerekiyorsa fakat alacaklarınız 3 ay sonra tahsil edilecekse bu durumda borçların vadesi geldiğinde henüz alacağınızı tahsil etmediğiniz için elinizde bir para olmayabilir, likidite sıkıntısına düşebilirsiniz. İşte bu tarz durumlarda ne yapıyoruz biz? Şirketler olarak bankalardan kısa vadeli kredi çekiyoruz ki o aradaki vade uyumsuzluğundan kaynaklanan finansman ihtiyacı bu şekilde giderilebilsin. Ama bu çok fazla olursa ve kredi limitlerinizin sonuna geldiyseniz maalesef bu nakit akışını yönetememekten kaynaklı olarak şirket zor durumda kalabilir. İşte bunu dördüncü tek banka riskiyle bağlayabiliriz. Tek banka riski şu: eğer bir tane bankayla çalışıyorsanız ve o banka gerek sizden kaynaklanan gerek kendisinden kaynaklanan sebeplerle siz de çalışmaktan vazgeçtiyse, ben artık seninle çalışmıyorum dediyse, kredi limitlerinizi o anda indirdiyse, dolayısıyla siz artık kendinizi finanse edecek bir kaynak bulamıyor hale geliyorsunuz. Dolayısıyla ödemeleriniz de varsa maalesef şirketiniz zor durumda kalabilir. Onun için mutlaka birden fazla bankayla çalışmalısınız ki bir banka sizin limitlerinizi kıstığında diğer bankalarla çalışma imkanınız yine olsun. Beşinci ve son riskimiz ise yüksek borçluluk ya da yüksek kaldıraç. Eğer öz kaynaklarınız düşük, borçluluğunuz çok yüksekse şirketiniz risk altında demektir. Neden? Birincisi, finansman giderleriniz çok fazla olacaktır. Yüksek borçluluk olduğu için yüksek faiz ödemesi gerçekleştireceksinizdir. İkincisi, işler biraz bozulduğunda ya da alacaklarınızı tahsil etmekte biraz sıkıntı yaşadığınızda borçlarınızın vadesi geleceği için hemen onları ödemek durumunda kalacağınız için maalesef şirketiniz zor durumda kalacaktır. Onun için öz kaynakla borçlar arasındaki dengeyi iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Yüksek borçluluk biraz bisiklet kullanmaya benzer. Yani sürekli pedal çevirmeniz gerekir. Sürekli nakit akışı sağlamanız gerekir. O nakit akışını sağlayamadığınız, biraz durduğunuz, pedal çevirmeyi bıraktığınız anda maalesef düşersiniz. Şirketiniz de batabilir. Ama yüksek borçluluğunuz yoksa, eğer öyle bir tamponunuz varsa, sermayeniz yeterliyse bu zor durumu bir miktar daha sağlıklı bir şekilde şirketiniz için atlatabilirsiniz.